Ses kontrol. Şu gözlüğü de hiç sevmiyorum ya. Herkese selam. Bilerek yolu uzattım ki hem bilgi vereyim hem de insanların olmadığı bir yerde video çekmem daha rahat olacaktı. Vaktim yok ya, yolda yürürken video çekiyorum. Gençlik Parkı'ndayım ve daha sakin diye burayı tercih ettim. Ulus'tan gitmiş olsaydım, şeyden, caddenin ismini bilmiyorum. Oradan gitmiş olsaydım sesim gelmeyebilirdi muhtemelen. Şöyle, konumuz öğretmenliğin altı sene olması. Bazı kişiler, sınava hazırlanan insanlar hala öğretmenliğin, e, pardon, hala A G S sistemi hakkında bilgi sahibi değil. O yüzden ben de bu videoda bundan bahsetmek istiyorum. Bir yere otursam iyi olacak ya. Telefonu, keşke tripodumu alsaydım. Telefonu sabitleyebileceğim bir yer yok mu? Yok mudur? Vardır. Haha. O kadar komik bir yere tripod yaptım ki şu an. <laughs> Ama yamuk duruyor.
Bence çok güzel sabitledim. Umarım sesim geliyordur. Bakayım. Umarım sesim geliyordur.
Ay manyak karga dalı kırdı. Sınava hazırlanan arkadaşlarımızın bir kısmı hala A G S sistemi hakkında bilgi sahibi değil. O yüzden bu video tamamen bilgilendirme amaçlı çekilmiştir. Ve e, şunu da belirtmem gerekiyor ki, neyi belirtmem gerekiyor? <laughs> Karga susar mısın? Video çekiyorum. Sus. Aferin. Öğretmenlik. Bu videoda yalnızca öğretmenliğin altı sene oluşu konuşulmayacak. Öğretmenlik bölümünü düşünen e, arkadaşlar varsa, gençler varsa, biz yaşlandık. Düşünmesin. Şunu da şöyle yapalım da çalınır malınır. <laughs> Güzel bir yer bulduğumu düşünüyorum video, video için. Hemen çekip gideceğim. Şöyle ki öğretmenlik e, altı sene oldu. Eğer öğretmenlik düşünen arkadaşlar varsa düşünmesin. Gerçekten düşünmesin. Çünkü e, yani altı sene okuyorsun, okuduktan sonra senin garantin yok. Yani tıp gibi, evet tıp da altı sene, altı sene. Ama sen iki senesini bildiğim kadarıyla iki senesi, son iki senesi internlükle geçiyor. Orada hem maaş alıyorsun hem işini yapıyorsun. Ama bizde öyle bir durum söz konusu değil. altı sene oldu diyorum da bu arada şöyle dört sene evet, hazırlık okuyanlar için beş sene ya da formasyon alınacaksa vesaire beş sene. Ama eğer ki atama gibi bir e, düşünceniz varsa, devlet düşünüyorsanız, kamuda çalışmak istiyorsanız bu e, altı seneden fazla olacaktır. O yüzden buna göre hareket edin. Buna göre tercihlerinizi belirleyin. Şimdi benim bu konudaki görüşüm şöyle. Umarım sesim geliyordur. Bu konudaki görüşüm şöyle. Ben akademiye gerçekten çok karşı biri değilim.
Donk donk linçler gelecek şimdi. <laughs> Karşı değilim. Niye biliyor musunuz? Umarım bunlar sola dönmez. Sola döndüler. Şöyle şu muhabbet var ya, iki kelimeyi bir araya getiremeyen insanlar muhabbeti. Evet, gerçekten iki kelimeyi bir araya getirmek değil aslında konu. Bu işi ne kadar severek yaptığım o kadar önemli ki. Hani sırf ataması var diye öğretmenlik tercih eden ve şu anda öğretmenliği çok isteyerek yapmayan o kadar çok insan var ki, kamuda çalışanlardan bahsediyorum. Özel sektörde çalışanlar da bu konuya, e, bu duruma mecbur gibiler aslında. Yoksa öğretmenlik gerçekten isteyerek, severek yapılması gereken mesleklerin başında geliyor. Tabii ki herkes istediği mesleğe sahip olamıyor. Şu anda sorsak istediğin mesleği mi yapıyorsun diye insanlara yani gereken cevabı vereceklerdir. Çoğu hayır diyecek. Ama öğretmenlik öyle bir şey değil. Bir insan yetiştirmeye çalışıyorsun. Anne babadan sonra üçüncü annesi, babası sensin. O yüzden çok önemli bir konu. Ama bu yani bir buçuk senede, iki senede ne kadar, yani bir buçuk senede, iki senede ne kadar görülebilir bilmiyorum. Neyse, demek istediğim şu. dört sene eğitim gördükten sonra, dört beş senelik eğitimden sonra bir buçuk ya da iki sene, bu net değil. Şöyle formasyon alanlar için bir buçuk, pardon iki, eğitim fakültesi mezunları için bir buçuk sene bir eğitim görüyoruz. Ama bu A G S'yi kazananlar için. Diyelim ki akademiye giriş sınavından yüksek puan aldık, ilk yüze girdik ve kendi alanım için konuşuyorum. Okul öncesi öğretmenliği bölümünden beş yüz kişi alınacak ve ben akademiye girmeye hak kazandım. Akademiye girmeye hak kazandığım için de ben ses kontrolü yapayım ya. Neyse hızlıca çekeyim bitireyim. Akademiye girmeye hak kazandığım için de bir buçuk sene eğitim fakültesi mezunu olduğum için bir buçuk sene ben eğitim göreceğim. Neyden? Ee, akademiden. Eğitim göreceğim ama yani bu bildiğiniz üniversite ve seminerler gibi olduğu için bunun bana ne kadar katkısı olacak bu tartışılır açıkçası. Ee, ben burada sadece yani biraz subjektif değerlendirme olacak ama e, bu mesleği ne kadar seviyor, severek yapılacağının ölçülmesi taraftarındayım açıkçası. Ve staj göreceğiz zaten. Yani stajyer öğretmen konumundayız orada da bir nevi. Ve orada göreceğimiz, e, yapacağımız öğretmenlik de bizi şey olarak değerlendirsinler istiyorum. İşte bu mesleği yapabilir miyiz? Evet, tabii ki de bunu değerlendirmesi gereken kişiler bir iki kişiden ibaret olmamalı. E burada demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani gerçekten bu mesleği herkes yapmamalı. Sırf ataması olsun diye, hani işte tatilleri var diye bu mesleği yazayım muhabbeti değil konu. Muhabbeti değil konu. E, bu yani. Neyse, <laughs> altı seneden girdiğim her şeye ben. Yani şöyle dört beş senelik eğitimden sonra çok kalabalıklaştı burası. Eğitim fakültesi mezunu olanlar için bir buçuk, formasyonlu olanlar için iki sene daha fazla okuyorsunuz. Ama bu bir avantaj mı? Bence değil. Çünkü zaten bir buçuk sene Okuyacak olan e, eğitim fakültesi mezunu bir buçuk sene, bir buçuk diyorum da işte üç dönem ya da iki dönem de olabilir. O net değil şu an. Şu, böyle bir söylentiler var. Resmiyette de böyle geçiyor ama net değil. Okuduktan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, sonrasında ne yapıyorduk ya? Şu an kafam karıştı, birileri geçecek de. Eğitim fakültesi mezunu olarak bir buçuk sene okuduktan sonra beni hemen atayacaklar mı? Öyle bir şey olmayacak. Ya belki de öyle olur. Hani bir buçuk sene e, okuduktan sonra benim soruşturmam zaten öncesinde olacak. Akademiye girmeden önceki güvenlik soruşturması olacak. Onun ardından beni belki hemen e, atayabilirler. Tercih açılabilir. Ama ben bunun olacağını zannetmiyorum. Bence biz formasyonsuz, formasyonlu olup da iki sene okuyacak olanlar, e, okuyacak olanları da bekleyeceğiz gibi geliyor bana. Ama bilmiyorum yani, net değil. Yani şöyle bir şey var. İlk defa dışarıda böyle video çekiyorum ya. <laughs> Aktarabildiğimi düşünüyorum. Ee, hemen hemen yani şöyle düşünebilirsiniz. dört senelik eğit- dört senelik eğitimden sonra bir de yüksek lisans okuyorsun gibi bir şey. Ee, bu yüzden bunu göze alabilecek kişiler tercih yapsın. Bu öğretmenliğin her bölümü için geçerli. Yalnızca okul öncesi öğretmenliği için değil. Benim bölümüm üzerinden örnek verdim. Hani ama bu yalnızca okul öncesi öğretmenliği için değil, diğer branşlar için de geçerli. Bunu bilerek hareket edin. Eğer ki şu anda bu süreçte olan, yani öğretmenlik okuyan ve atama düşünen insanlar varsa da bunları göze alarak derse başlamalı. Eğer düşünmüyorsanız da kamuda çalışmayı, e, özelde iş arayışına girebilirsiniz ya da kendinizi farklı alanlarda geliştirebilirsiniz. Bir çocuk e, kitabı yazıp yazar olabilirsiniz. Okul öncesi öğretmenliği sadece öğretmenlikle kısıtlı gibi görünse de aslında artık günümüzde teknolojik, e, teknolojik gelişmeleriyle bunu çeşitlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ben kendi alanımda e, bilgilendirici videolar çekip paylaşmayı tercih ediyorum şu an için. Şöyle söyleyeyim, toparlayayım. Ben dört sene bir eğitim gördüm ve ben iki sene sırf bu bölüm için mezuna kaldım. <laughs> Yani bunu yakınlarıma söylemekten artık gına geldi. <laughs> Yakınlarım iyi biliyor ki bu bölümü çok isteyerek yazdım. dört sene okudum ve benim bu dört sene okumam boşa mı gitti? Hayır, gitmedi. Gerçi iki sene de pandemiyle, depremle gitti ama e, okuduğum dört sene benim boşa gitmemeliydi ve ben bu bilgi birikimimi insanlarla en azından paylaşmalıydım ya da çocuklarla. Bu sebeple benim yaptığım şey şu. E, ben bu bölümü boşuna okumadım. Yani evet, tabii ki de herkes okuduğu bölümden bir yerlere, mesela kız işletme okumuş ama hiç alakasız influencer olmuş ya da e, pazarlama ama şu anda öğretmenlik yapıyor falan. E, bir sürü böyle bir örnek görebiliriz. Ama ben çok isteyerek yazdığım için ve ben bu alanda kendimi bu alana daha çok ait hissettiğim için e, bu konuda ilerlemek istiyorum. E, belki başka bir şey olur, kapı, başka bir şekilde kapı açılır bana ama şu anlık hedefim bu doğrultuda. Bu sebeple de dört sene okuduysanız bunu bir şekilde değerlendirin. Kendinizi kişisel anlamda geliştirmeye odaklanın. Bunu söylemeye çalışıyorum. İlla ki atama, e, atamaya odaklanmayın. Atama olmayabilir. Bir şirkette çalışabilirsiniz yani öğretmenlik yapmıyorsanız. Yani pazarlama, pazarlamaya odaklanıp da. <laughs> Velhasıl Şu, bir de şunu ekleyeceğim. Yani hani mesela e, sadece okul öncesi öğretmenliği bölümü için ya da yok okul öncesi için konuşmayayım ama iki milyona yakın öğretmenlik mezunu, öğretmenlik bölümünden mezun insan varsa, iki milyonu şu an salladım, beş yüz bin de olabilir. Ya beş yüz bin garantidir de. Varsa bunun e, hepsi atanmayacak. Bunu da bu bilinçle de hareket etmemiz gerekiyor. Sadece sınava odaklanıp hayatınızı da şey yapmayın. Geri planda tutmayın. Hayatınızda yaşamaya bakın tabii ki. altı seneden var ya her şeye gittim. Neyse, e, dediğim gibi arkadaşlar dört senelik bir eğitim fakültesi ya da işte başka bölümleri okuyup bir sene formasyon alacaksınız. Artık formasyon kalktı bu arada. Hello Melike sen var ya. Arkadaşlar hala henüz her şey net değil. Mühendislikten, mühendislik mezunu olup da formasyon olarak öğretmen olan birçok insan var. Ama eğer ki bölümün e, bilgisayar e, mühendisliği ise sen bilgisayar öğretmenliğinden atanmak istiyorsan bunun için formasyon al- alamayacaksın. Ama A G S'ye başvurabilirsin. Bundan emin değilim. Bildiğim kadarıyla böyle. E, bu sebeple yani bir nevi aslında formasyonu sen A G S'de, e, akademide alıyorsun. O yüzden de e, formasyon aslında kalktı. Tabii ki iktidar değişirse, hükümet değişirse işte her neyse ve Milli Eğitim Bakan, Bakanı da bu akademiyi kaldırabilir. Akademi bize sadece fazladan hayatımızı çalma gibi bir olay getirdi yani benim gözümde. Zaten gördüğümüz dersleri tekrar göreceğiz. Zaten yapacağımız işi biz tekrardan stajyer olarak yapacağız. Çok mantıksız geliyor. Onun yerine ben atansam kendimi geliştirebileceğim yerlere gitsem, ah bir gidem. Yani bir sürü planım var ama yirmi yaşında kazanmış birini düşünelim. beş sene hazırlıkla beraber okusa kız yirmi beş yaşına geliyor. iki sene de akademiye okumuş olsa yirmi sekiz yaşında. Tamam yine genç, dinamiyiz ama yirmi üç yaşında atayabilecekken insanları. Ya mesela şu olur. Atandıktan sonra bazı şeyleri zorunlu tut mesela. Sürekli seminerlere katılmak zorunlu mesela. Sadece seminer değil, uygulama alanında aktif olabileceğimiz etkinlikler gerçekleştir. Milli Eğitim Bakanlığı. <laughs> Bu yüzden ben akademiye aslında karşı değilim diyorum ama bize, bizim aktif olacağımız etkinlikler yapılırsa karşı değilim demek istedim. Atandıktan sonra aktif olsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama neyse işte devleti düşünecek insanlar bunları göz ardı etmeli. yirmi üç yaşında atanmış bir kişinin hevesi var. yirmi sekiz otuzundan sonra atanan insanın ayrı bir hevesi var. Hevessizliği de diyebilirim. O yüzden bazı şeyler detaylıca düşünülmeli. Zaten bu işler hep kul hakkına da giriyor. Daha fazla konuşmayayım. Demek istediğim altı sene oldu. Tercih edecek arkadaşlar bunu dikkate alsın. Her an her şey olabilir. Bir gün bir bakmışsınız akademi kalkmış ve sadece şeyle alınıyor. Üniversitede almış olduğunuz diploma notunun notu da aldığınız puana eklenebilir. Ya da tamamen kalkabilir ve üniversiteden mezun olduğunuz puana göre alım olabilir. Bunların yanı sıra bir de Ee, şöyle bir şey, eskiden bence alımlar iyiydi. Son on seneye baktığımızda ya da yirmi seneye gerçekten çok fazla alım var bence. Alım vardı. Yani düzenli olarak en azından yirmi bin alım vardı. Ama artık bu gittikçe azalmaya başlıyor. Yani hani bizim şu anda düşündüğümüz bölümler var ya, yazarız, işletmenin ataması yok. İşte ne bileyim mühendislikten atama çok zor, az kişi alıyorlar falan diye düşündüğümüz bölüme de indirilecek diye düşünüyorum. Ee, öğretmenlik buydu söyleyeceklerim. Çok uzattım. Umarım sesim gelmiştir. yirmi dakika boyunca burada, on beş dakika boyunca burada boş konuşmuyorumdur. Kitap konusunda da kitap aldım. Onları atacağım. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hadi gidelim.